Okey, on beş sıfır sıfır başlangıç.
Dur bunu bu sefer buraya alalım.
Kameranı çeksene canım. Videonun üstünde.
Tamam baba koymayacağım.
O zaman ben bir yemek memek yemeye kaçayım.
Afiyet canım.
Düşünüyoruz Allah Allah.
Öpüyorum arkadaşlar. Çok birbirinizi kırmayın futbol yüzünden chatte de.
Yavrum Yo olur mu?
Öptüm hepinizi.
Biraz da anamıza sövmeye başlarlar amına koyayım.
<laughs> Öptüm, hadi Allah'a emanet olun.
K-Drop'un bitmesine kaç dakika kaldı? Lan yeni başladık. Yeni başladık ya.
Kanalına hoş geldiniz. Gene güzel bir maç seyredeceğiz bu akşam. Ben herhalde bir iki üç gollü bir maç bekliyorum.
Evet arkadaşlar, Ceyhun abi sonunda geldi. Ceyhun abi nerede?
İddiacı Ceyhun, İddiacı Ceyhun, İddiacı Ceyhun, iki buçuk üst Ceyhun.
Neredesin sen? Herkes seni soruyor.
Arkadaşlar sezon ortası olunca biraz işler yoğun, kusura bakmayın.
Aynen aynen.
Bülent abi, Volkan'ın babası ilk defa bizimle beraber Almanya'dan geldi kendisi, misafirimiz. Hemen ufak bir kısa yorum. Ee, Bülent abi senden başlayalım. Ne diyorsun? Bugün maç ne olur?
Bugünkü maçın kolay geçeceğini zannetmiyorum açıkçası. Ama buna rağmen bugün iki sıfır alacağız diyorum.
Bence buradan biz yine üç sıfır alırız ya.
Ben en az üç gol bekliyorum.
Yani.
üç gol.
Üç tane atarız bunlara.
üç mü diyor baba?
üç golden aşağı kabul etmiyorum.
Volkan sen ne diyorsun?
Ben üç sıfır diyorum. Mertens gol atar.
dört ya da beş diyorum.
Gol.
Galatasaray bugün dört ya da beş atar. Ay şimdi geçen gün Trabzon'la berabere kaldık. Hemen Beşiktaş'ı eleştiri. Biz şampiyon olacağız diye havaya girdiniz de. Kötü oynamadık ki baba, şanslılık ya.
Tabii gireceğiz ya. Tabii gireceğiz. Biz bir maçtan girmiyoruz ki, biz kral aslan.
Ben
Kız sen Almanya çok kötü. Siz burada cenneti yaşıyorsunuz amına koyayım.
Galatasaray'ın da aday olduğunu düşünüyorum.
Ya asla bakın. Kral Aslan size izin vermeden iki tane kuş şampiyon falan olamaz. İlk önce müsaade alacaksın sen Kral Aslan'dan.
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, hype puanlamayı, puanlamayı unutmayın.
Geliyor gol.
Ay ay ay.
Vur! Vur! Ya!
Hadi be! Vallahi doksandan çıkartırım seni.
Lan vur lan! Vur! Lan vur!
Allah be!
Geri Rodriguez şey.
Geç ama.
Aha bak.
Geç şimdi vur! Vur oğlum be! İşte bu! İşte bu! Bu bu bu!
Bu, bu, bu! İşte bu! Kral Aslan bu! Allah kuşları! Ah size be!
Baba sen baba!
Allah kuşları size! Ha?
Ceyhun abiye de çakın, o şey olmasın.
Evet abi çak.
Allah
Ceyhun abiye de çakın.
Rıza beni çakmarım Rıza.
Ne diyorsun ya?
Aslanlar izin alın, izin!
Lay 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 lay. Hadi bomba. Sen gözümün nuru, adanmış hayatların umudu, şanlı Galatasaray.
Gözümün adanmış Tüyü yolunmuş kanarya kuşu sırada bekle, geliyoruz ha!
Baba yine böyle söylüyor. Cumartesi Fener bizim içimizden geçiyor.
Şöyle söyledi, böyle söyledi.
Ağzınızı ayrı açın ya. Sayın Dursun Özbek kardeşim, bu formalara tam burasına niye aslan bastırmıyorsunuz ya? Bak şurada bak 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 ben bastırmışım bak. Bak kardeşim bak. Burada ben yaptırmışım. Formalara koyun bunları ya. Yürü aslan ya, atın şu ikiyi ya.
Vur vur.
Gol mü? Gol mü?
İşte
bu ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Bunlar
Allah'ın kuşları. Kral aslan geliyor Allah'ın kuşları. Titreyin titreyin.
Baba şu hareketi yap. Nasıl yapıyorduk?
Böyle çakallar.
Böyle çakal. Oley. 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 Yer siyah, gök beyaz.
Şampiyonsun Galatasaray.
Samanlıkta kaldıramadım zamanı da zühtü.
Zühtü şarkısını bu hafta sonu Mourinho'ya söyleyeceğim. Ana karta bak. Karta bak karta. Kart nerede kart?
Şimdi Galatasaray'ın bu dördüncü maçı mı?
beş. beş.
Beşte beş yapıyorsunuz değil mi?
İnşallah.
Çok güzel oynuyor eyvallah Galatasaray. Yaptığı rakipleri sayalım mı bir tekrar? Gözden geçirelim mi?
Ya sen, sen kendine bak.
Çaykur Rize.
Ya sen kendine bak.
İlk düşecek aday. Adana Demirspor.
sen kendine bak.
İlk düşecek aday.
Allah'ın uyuzları.
Antep düşme adayı. Bak fikstüre bak. Ben böyle
Allah-
Ya Fenerbahçe Beşiktaş kimle oynadı ki?
ballı bir fikstür ya.
Bir Trabzon oynadı siz. Siz kimle oynadınız? Say bakalım.
Abi bizim hep deplasman. Siz hep iç sahada oynuyorsunuz. Ballı böyle fikstür görmedim ben ya.
Nasıl deplasman ya?
Vallahi bize Avrupa'dan gel.
dört maçta devam dışarı mı gittik?
sekiz deplasman yapıyoruz biz. Her geldiğimizde sekiz deplasman.
Oo gelecek o gelecek. Şimdiye bak şimdiye.
Allah
Ya, ya.
Hakeme sarı kart. Hakeme sarı kart.
Gerizekalı.
Hakeme sarı kart.
Gerizekalı. Koşu yolundan durulur mu ya?
Gerizekalı hakem.
Siz bir kez ben biliyor musunuz?
Ya bak. Çok yalandan savunmuyor mu Ceyhun Baba ya? Çok yalandan ya.
Bir tık ya.
Çok yalandan ya.
Bir kez İnönü'ye davet edeyim ben bu grubu. Böyle bir gelin İnönü'ye bir dayak yiyin gidin.
İçten içe K G bekliyor. Evet, içten içe K G bekliyor.
Ağzımdan, ağzımdan kötü
Ben de diyorum ne diyecek? Yalnız eskiden bana da şey yapıyorlardı. Şimdi ben Galatasaray stadına gitsem beni de döverler. Ben de dayak yerim burada. Önceden seviyorlardı seni.
Kozlowski. Dobroski mi?
Popovski.
Çakçovski.
Sikinovski.
Skilaçi.
Abi bu nasıl bir mizah şu? <laughs>
Bir sağdan bir soldan Avrupa'ya aldı Gaziantep.
Nasıl bir ortam ama?
Gaziantep geldi. Gaziantep vurdu son anda.
Ya yürü siktir oradan ya. Bir bok var sanki.
İlk yarı bitti. Galatasaray iki, Gaziantep F K sıfır. Evet Mümtaz Reis, kısaca bir yorumunu alalım.
Ya normal şey. İkide ikide e, bir veya ikide ikinci yarı atarız, bitiririz gideriz. Ya.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Evet, ikinci yarı başladı. Evlatlar herhalde bir gol daha atarız benim. Hatırımı kırmazlar, bir üç sıfır yapar bitiririz.
Fener'in bir tane penaltı pozisyonu vardı.
Abi.
Sen bastın baba Allah aşkına.
Ne işi var orada onun ayak?
Bana burada hangi maç var? Kocaeli Manisa. Manisa yeniyor iki.
yetmiş yediyi alsana ya. O ne yapıyor, seksene getiriyor?
yetmiş yedi abi.
Sex, sex, sex on the beach.
Allah Allah.
Sex, sex, sex on the beach. Sex, sex, sex on the beach.
Tövbe tövbe. Mümtaz amcanın yanında.
Abi seks falan ne oluyor ya?
Abi Mümtaz amcanın yanında ne yapıyorlar? Seks mex diyorlar abi ya.
Bu abi ne yapıyorsun, seksene getireyim dedik. Seks, seks, seks.
Ceyhun abinin akşam e, herhalde mesaisi var.
Yok abi, eve girip çalışıyorum ben ya.
İşte oluyor abi.
Aynısını diyoruz abi.
Vur lan vur vur. Çak be.
Ana.
Abi ne sövüyorsun ya?
O da gülüyor. O da gülüyor.
O da gülüyor ha. Vallahi o da gülüyor.
Ama böyle rezillik olmaz o kepazelik bu.
Niye kepazelik oluyor?
Kepazelik.
Salak.
Alisson Salah, Ederson, Haaland ikililerinin yaptığını
Aşkım teşekkür ederim.
Ya sen de spiker Allah aşkına ya kardeşim.
Halam mı be?
Tamam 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 kardeş. Spiker Galatasaraylı mı?
Evet. Sorescu.
Yani.
Hepsini ayarladık abi. Spikeri,
Veya Sorescu.
Herkesi.
Selçuk İnan'ı.
Abi herkes.
Hepsini
İş yerine gelirse. Anca gidersiniz. Bizim adımız Kral Aslan.
O kadar.
İşinize gelirse yallah. Hakemleri ayarlıyor. Yok bilmem neyi ayarlıyor. Yok federasyonu ayarlıyor. Ya kız adamlar kendi rezilliklerine bakmıyorlar. Kötü futboluna bakmıyorlar. Galatasaray'a çamur atıyorlar boyuna.
Savunma arkasına. Mert.
Yapma bile be. Emiyor, miyor, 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 miyor. Hep katıl bana. Ti para paçamda, ti verelim, ti ittirelim.
Ne dedi lan? Ne dedi lan Mümtaz amca?
Duymadım, anlamadım.
Oğlum büyük bir büyü yaptı ha bu arada.
Miyor. Yapma bile be.
Abi hoş geldin, eyvallah abone olduğun için.
Miyor, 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 miyor. Hep katıl bana. Ti para paçamda, ti verelim, ti ittirelim.
Hangi dilde abi o?
Ali Koç'un paralarına üzülüyorum.
Oyna vur. Vur geldi be. Sıfır be.
Ne alaka şimdi? Ne alaka? Durduk yere ne alaka ya? Ne alaka ya?
Hele şükür be.
Batshuayi.
Ay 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 ay. Hele şükür be. Hele şükür be.
Çalsın işte.
Gaziantep geliyor. Hem sağdan hem soldan geliyorlar. Sadece geliyorlar.
Ay ay ay. Yalnız acıların lüle lüle Mourinho sana güle güle.
Furkan.
Aha Allah! Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muslera, Muslera, Fernando Muslera, Muslera.
Bak bak nasıl seviniyor bak, K G geldi nasıl seviniyor bak.
Fernando Muslera.
Siktirin ulan böyle
Türkiye'nin en iyi kalecisi Muslera ama Türkiye'nin en iyi gollerini
Bak para yattı mı diye bakıyor telefona.
Muslera.
Ya ne ya?
Yok böyle bir gol
gol bu ya. Bu nasıl şey ya?
Bu ne hata, bu ne hata böyle ya?
Bu ne ya?
Buradan gol mu yenir?
Ya senin gibi kaleci bunu nasıl yer ya? Ne yapıyor lan bu aklı?
Nelson.
Abi ya gördün mü Allah aşkına yaptığını?
Kaç dakika olmuş? E, maç bitmiş ya.
Galatasaray taraftarı skor üç bir.
Bitmiş bitmiş. Üç dedim üç oldu.
Galatasaray üstünlüğü var.
Bugün de ben bildim.
Geldi.
Aha dört geldi.
Yusuf'a Yusuf ceza sahasında.
Diego geliyor. Geliyor. Oyuncumuz Yaşar geliyor, gol.
Top savunma
Allah kahretsin be.
Son saniyeler.
Evet, güzel bir galibiyet. Hafta sonuna yorulmadan kendimizi attık hafta sonuna büyük maça. Büyük maça gidiyoruz. Harika bir galibiyet alıyoruz hafta sonu da. Allah'ın kana şey, kartal kuşu. Seyret. Sen de gör. Sıranı bekle. Sen de. İlk önce kanarya kuşu, arkadan kartal kuşu. Sırayla götüreceğiz.
Evet, Galatasaray üç, Gaziantep F K bir.
Rahat bir kazan kazanmak, güzel bir gece.
Güzel bir cümle.
Hafta sonuna da böyle kuvvetli geliyoruz.
İnşallah.
Bülent abi ne diyorsun?
İlk yarı için diyorum harikaydık ama ikinci yarı futbolunu pek beğenmedim.
Ya, normal, Yani.
Buna rağmen iki gol var. Muslera'ya tek ricam var. Lütfen Allah için fazla öne çıkma abiciğim ya.
Yani kardeşim. Yani.
Bu orta sahada yediğin ikinci gol.
Gol atmaya mı çıkıyorsun?
Yazık günah bize de yazık.
Allah Allah.
Başarılar diliyorum.
Ceyhun abi.
Bence evet, katılıyorum. İlk yarıda güzel bir oyun oynadık. İkinci yarıda muhtemelen cumartesi günkü Fener maçını düşünerek biraz daha kendini çok kasmadı.
Öyle öyle ondan, ondan. Ondan.
Bizim için yeterli. üç tane attık. Bir tane şanssız bir gol yedik olsun. üç puanımızı
Sen maça gideceksin mi?
Volkan ne diyorsun?
Story'e bak.
Şöyle bir şey diyorum. İlk yarıda İkinci yarı
Gidiyoruz ya hepimiz.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Yatarak kazandık.
Evet canım, hiç kendimizi sıkmadan, yorulmadan.
Ama sıradan Galatasaray
Yani Mümtaz amca şimdi beni konuşturma ama bunun aynısını Kasımpaşa maçında Fenerbahçe için neden demedin? Hani neden mesela Mourinho'nun oynattığı futbol bu işte diyor ikinci yarıda mesela. Ay yine Fenerbahçe'de orada rölantide Galatasaray'da olduğu gibi. Ama aynı şeyi nedense Okan evladı yapınca kendimizi sıkmadan. Ya hadi abi.
Fenerbahçe maçı ne olur?
Banko, banko, banko. Kanarya'nın tüylerini yolmaya geliyoruz.
Bülent abi içindekini söyle abi.
İçimdekini mi söyleyeyim abi? bir bir.
Daha demin yeniliriz diyordun.
Yok bir bir.
Ceyhun abi.
Abi ganırta ganırta bak. Ya bir sıfır ya bir sıfır ya da iki bir yeneceğiz.
Ya içinizden geçen bu.
Yeneceğiz ya, yeneceğiz ya.
Abi ya.
Yeneceğiz ya. Mourinho Karizmasını çizmeye geliyoruz. Mourinho'yu çizeceğiz.
İçimden yine iğrenç bir derbi geçiyor. İnşallah kazanırız.
Valla benim içimden geçen skor Fenerbahçe üç Galatasaray bir diyorum ben.
Ya yaralan. Ağzına sıçtı böyle kar. Tüyü yolmuş kartal
Dövecekler. Dövecekler adamı amına koyayım.
Valla benim içimden geçen skor Fenerbahçe üç Galatasaray bir diyorum ben.
Ya yaralan. Ağzına sıçtı böyle kar. Tüyü yolmuş kartal kuşu. İki tane kuşu da tepeleyeceğiz bu sene biz. İki tane kuşu.
O kadar.
İki kuşu da kafa kafaya vereceğiz. İki kuşu kafa kafaya vereceğiz. Hem kanarya kuşunu hem kartal kuşunu.
Aynen aynen. Aynen. Evet, özetle.